Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canlı dersler için veya oyun oynamanız için falan bir parmakla oyun oynananlar falan var. Onlar için tablet kalemi yapacağız. Telefon kalemi, tablet telefon kalemi yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. İstediğiniz kurşun kalem veya tükenmez kalem olabilir. Bir parça pamuk alıyorsunuz. Alamadım. Tamamdır. Kalemimizi alalım. Malzemeleri de şimdi bir açıklayayım. Alüminyum folyo, biraz su, bant, kalem, bir de neydi bunun adı? Pamuk. Pamuk şey de yapabilirsiniz. Şu makyaj temizleme şeylerinin açınca içinden pamuk da çıkıyor. Onlardan da yapabilirsiniz. Şimdi bandırıp şöyle yapacaksınız ki olsun. Yapıp geliyorum. Yaptık. Şimdi bandımızı alıyoruz ve bu pamuğun etrafından yapıştırıyoruz. Bantladım. Şimdi alüminyum folyomuzu alıyoruz. Bu pamuğa değecek şekilde sarıyoruz bu kalemin etrafından. Sardım. Şimdi şuralarda bantla etrafını çevireceğiz. Evet, bakın. Şimdi böyle bantladık etrafından ve kalemimiz hazır. Bunu birazcık, ucunu birazcık nemli tutabilirsiniz. Hadi bakalım deneyelim. Şimdi bakalım olacak mı? Kalemimiz burada. Deniyoruz. Bir YouTube açalım bakalım. Açıldı. Evet, oluyor. Bir uygulama açtık. Bakın. Böyle çıkabiliyorum. Görüyorsunuz. Kendi tabletim üzerinde denedim. Mükemmel oldu. Bakın. Böyle gidebiliyorum. Güzel. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, özellikle de videomu beğenin arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşürüz.